Aşkım çok pardon, ben düştüm balkondan. Ben çok iyi popon, pom. Aşkım çok pardon, ben düştüm balkondan. Ben çok iyi popon, pom.
Geliyor mu sesim? Beni duyuyorsun değil mi? İçmekten deli olacağım deli. Nasıl buluyorsun dedi? Yola bakınca anlayacaksın yalnız.
Ai, ai. Dá uma descansada agora, né, meus amigos? Jogar um pouquinho pra desestressar, depois tirar um cochilo. Ninguém também é de ferro, né, velho? É doido, macho. Obrigado, meu Deus. Alexa, ligar o ar do quarto game.
And I can't go. I need to know now, now, now. Can you love me again? I need.
Let's go, let's go, let's go. Flashbang. Grenade out.
Whoa! Oh! Oh my god! Oh my god! Holy shit! Holy shit! Oh my god!
Görüyorum, okuyorum ve hatta üzülüyorum. Bazen ağlıyorum. Kırılıyorum. Psikoloğa gidiyorum. Gerçekten etkileniyorum.
Şey öğrendim. Kelle paçanın gerçekten kelleden yapıldığı için adı kelle paçaymış.
Gürkan Bey, neden eşimi cima eylediniz? Neden cima eylediniz Gürkan Bey? Gürkan Bey kaçmayın, buraya gelin.
Eyvallah. Tamam yeter. Tamam. Abi ben çıkıyorum. Bak.
Abi görüşürüz. Bir kolonya abi.
Olur abi.
Abi dök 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 dök.
Abi. Abi yeter abi yeter.
Yoldaşım ATM, çektim dağıttım aileme. Şükür ki aklım yerinde. Le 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 le. Cepte yoktu hiç kelle. Ey.
When you're spending every day on your own, and here it goes. I'm just a kid and life is a
Ya Fenerbahçeli erkeklerden sizden hoşlanmıyorum ki ben.
O güzel günler, bir yanda anılar, bir yanda dünler. Seni yaşatacak neler var neler. Bir gün gitsen bile hatıran yeter, hatıran yeter, hatıran yeter.
Bursa'ya gelirsem yayını kapatırım. Bak.
Nasıl?
Bak.
Vay amına koyayım.
Chicago'ya gelirsem oyundan çıkar, yayını kapatırım. Metanetli olacağım. Buradan nice atarsam da oyundan çıkacağım.
先輩頑張れ頑張れ先輩頑張れ頑張れ先輩頑張れ頑張れ先輩頑張れ頑張れ先輩頑張れ頑張れ先輩。
Çakallı menemen, Türkiye'nin Samsun ilinin Çakallı köyüne özgü, özellikle kahvaltılarda tercih edilen bir yemektir. Bu özel menemen çeşidi, zengin içeriği ve kendine has pişirme yöntemiyle diğer menemen türlerinden ayrılır.
Sarışınlar. Babayla zor yarışırlar. Babayla zor yarışırlar.
Ya lütfen bunu bilmeyen bir tek ben olmayayım. Geçen sene iş yerinde öğle arası pide yemeye gitmiştik. Ve ben bunu bu şekilde açmaya çalıştım. Rezil oldum, açamadım. Ve iş arkadaşım bana bu yöntemi gösterdi. Ve sen nasıl bilmezsin dedi. 24 yaşındaydım. Ve benim için birazcık üzücü olmuştu.
Are you winning, son? Son.
Ya hadi lan abi.
Biraz geçmene
Oğlum sen
Oğlum doğru konuş. Ahmak olmuyor lan, ayıp. Pardon, bekle sen benim.
Oğlum geri zekalı.
Bak yemin ederim chat'e bakıyorum.
Abi ne oluyor ya?
Son videon iyiydi. Son videon iyiydi.
Nasıl?
Ben oradaki şifreli mesajı çözdüm.
Ne yazıyormuş?
Lan Bağcılar'daki OE. Ya.
Ananı sikim ya bana sövdüyse.
Allah belanı vermesin. Senin amına koyayım gerizekalarda.
Abi sen nasıl bir adamsın ya?
Kaan abi seni seviyor attı.
Düşmedim oh be.
Allah gülme ya.
Hayır, hayır.
Hayır. Adıma sıçtım.
Kanka yapma yapma. Olma yapmasana.
Var söyle.
Maskar, maskar.
Abi. Abi. Abi.
Lan ne yapacağım lan kızı göt.
Allah seni belanı vermesin geri zekalı dedi. Neden? Neden?
Ne konuşuyorsun lan amturlaması?
<laughs>
Ben motorda geçiyorum. Amına kolumun şişkosu.
Ablan.
Çekil lan. Anıl abi gel.
Anıl abi gel, koruyorum.
Tamam sen yala, hadi sen yala, hadi sen yala.
Oğlum ikiniz de beni korurken ben düşmeyeyim.
Beyler Anıl abi geliyor. Koş su geçiyor. Abi gel arka geçiyor. Abi çabuk burada çok başarabilirsin.
Aşkım çok pardon, ben düştüm balkondan. Danten çok iyi popon, pon.